Gel anne.
Merak etmeyin. Cabbar Yazıcı ile ilgili bir şey bulursak peşine düşeceğiz. Araştırmak için birkaç saate ihtiyacımız var sadece. Bu arada siz de dinlenin.
Lütfen en ufak bir bilgi dahi olsa bize haber verin.
Tabii. Mutlaka irtibat halinde olacağız. Eğer aranızdan herhangi biriyle temasa geçmeye çalışırsa direkt beni arayın. Bakın bu çok önemli.
Tabii, tabii ki.
Sizden haber bekliyoruz o zaman. Sağ olun.
Ana, siz geçin. Ben geleceğim.
Yine nereye oğlum?
Ana korkacak bir şey yok. Geçin, ben hemen geleceğim. Hadi geçin siz.
Ya nerede kaldınız? Hani Can? Ha?
Asıl sen söyle nerede Can? Ne yaptınız oğluma? Ha?
Ne diyorsun sen yenge?
Ne yengesi ya, ne yengesi? Yıllarca hakaret ettin, hor gördün. Şimdi mi yengen oldum ha? Şimdi mi özür diliyorsun benden?
Vallahi hiçbir şey sardı.
Sen geldin Ejder çocuğumu kaçırdı. Sen mi yardım ettin ha? Sen mi yardım ettin?
Ay ekmek Kur'an çarpsın, Allah belanı versin bilmeyeyim.
Sen bilmiyorsun, babam bilmiyor. Kim biliyor? He, kim biliyor?
Ah, ya Allah canımı alsın ya, bilmeyeyim işte.
Biliyorsun. Biliyorsun!
Ana dur. Ana dur. Ana ne olur.
Benim oğlum daha küçücüktü. Daha gülecekti, eğlenecekti. Oyun oynayacaktı. Neden aldınız oğlum? Oğlumu neden aldınız? Neden aldınız? Ha, neden aldınız? Oğlumu verin bana! Oğlumu verin!
Yenge.
Yeter! Oğlumu getirin! Oğlumu getirin! Oğlumu getirin! Yapma! Yeter! Yeter! Yapma! Bugün onun doğum günüydü! Onun doğum günüydü! Doğum günüydü onun! Yeter! Oğlum!
Ana, ana, dur artık dur! Dur! Dur kendine gel! Kendine gel yapma! Ettim bak ettim. Yapma. Yapma.
Ana. Allah'ım canımın içi nerede? Allah nerede? Canın içi neredesin? Ah. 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 Allah!